I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bu sabah gittim ve bir Ikea, Ikea vlogu çektim. Onun ardına hemen bu genelde çok sevilen videolardan olduğu için Ikea'dan aldıklarımızı gösterme ve montaj aşamasını sizlerle beraber paylaşmak istedim. Aldıklarım arkada. Ikea'dan bir çalışma masası aldım. Bir çalışma masama sandalye aldım. Bir de Ikea'nın klasik sallanır çok rahat koltukları var. Onlardan aldım bir tane de. Zaten videoda bunların hepsini ayrıyeten göstereceğim. Eğer Ikea, Ikea vlogumu hala izlemediyseniz onu da şuraya bir yere bırakıyorum. Ee, gidip izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Ee, ilk defa montaj yapacağım. Nasıl yapacağım konusunda bir fikrim yok. Ama lazım olur diye e, geçen gün A yüz bir'den böyle bir tornavida seti aldım. on beş liraya, on dokuz doksan beş. Zaten içinden e, Ikea'nın için e, gerekli olan malzeme çıkıyor diye biliyorum ama yine belki lazım olur diye aldım. E, bir de maket bıçağımız var. Maket bıçakla, bıçaklarla da kartonları kolayca açabilmek için. E, umarım yapabilirim diye umuyorum yani. <laughs> Hiç daha önce montaj yapmadım ama elimden böyle işler gelir. Bence gelir yani. Bakacağız gelecek mi diye. Gelmezse de artık bakarız bir çaresine. Bir de şeyi söylemek istiyorum. Ben bu evi tuttuğumda eşyalı tuttum. Aslında bura benim çok zevkime hitap eden bir ev değil. Ee, ama şartlar gereği öyle olması gerekiyordu ve eşyalı bir ev tutmuştum. Ee, ama böyle ufak tefek canımın istediği, kendimi daha güzel video çekebilecek bir ortam yaratmak için bir çalışma masası, daha iyi çalışmalar yapabilmek için bir çalışma masası almaya karar verdim. Yavaş yavaş belki dönüştürürüm, bilmiyorum. Ee, öyle umarım siz de beğenirsiniz beraber yapacaklarımız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, yanımda bir kocaman bir Ikea poşeti var. Ikea poşetinden aldıklarımı göstereceğim. Evet, bunun adı Bura, Buradaymış. Ve laptop koymak için bilgisayar tutucu diyebiliriz. Bunu hemen açalım birlikte. Böyle. Çok güzel rengi falan. Pembe gönlüm sende diyorum ben. Bunu da atarız. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel değil mi bence? Çok güzel. Yalnız diğer renklerinde indirim yoktu ama ben zaten pembe daha çok seviyorum. Ama erkek izleyicilerim belki pembe almak isteyemezler. Ama kızlar bence hemen koşsun alsınlar.
Evet, ben zaten evde tek yaşadığım için belki bazen arkadaşlarım gelirse falan diye böyle iki tane Amerikan sufle aldım. Amerikan servis. Sufle de deniyor aslında ama hangisi bilmiyorum. Böyle çok güzel. Bunların fiyatı, bunları on iki doksan dokuza aldım. on üç liraya. Tanesi on üç lira yani. Ee, bunu da yirmi yedi liraya, yirmi yedi küsüre almış olmam gerekiyordu. Normalde otuz dört küsürmüş fiyatı. Sonra zaten klasik Ikea'nın çerçevelerinden aldım. Ee, buna bazı kendi e, buna e, buna YouTube'daki amblemimi, resmimi falan koymayı düşünüyorum. Arka plan olarak kullanabilirim belki diye. Belki daha farklı şeyler de çıkartabilirim. Evet, bir tane masa lambası aldım. Bu masa lambasını diğer vlogumda da bahsetmiştim aslında. kırk beş liraya bir tane çok uygun bir masa lambası vardı. Ama masa lambası plastik, yani yakından kötü gözüküyordu. Açıkçası onu almak istemedim. Böyle bir çubuğu var. Bunu zaten kurulumunu yaptıktan sonra, ayrıyeten kurulumunu yaptıktan sonra size gösteririm. Şöyle göstereyim ama şu tarz. Fiyatı altmış lira gibi bir şeydi. Kullanım kılavuzu falan var. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel bence. Yani en azından kaliteli duruyor ve uygun fiyatlı. Masamda da güzel duracağını düşündüm. Şöyle bu tarafa bırakayım. Sonra evet, en sevdiğim şey olabilir belki. Çok fazla kullanıyorum. Telefon, yemek pişirirken telefonuma bir şeyler izliyorum. Onları izlerken koyuyorum. Ee, gece yatarken telefonumu böyle koyup yanına izlerken bakıyorum. Daha önce bundan benim vardı ama yere düşüp kırıldı. Yani Ikea değildi. Başka bir yer, Carrefour'dan almıştım. Ama bunu da görünce hemen kendime aldım. Çünkü zaten dokusu falan olarak beni çok mutlu ediyor bu dokular. Evimde bu, bu tarz şeyler bulundurmak, bulundurmaktan mutluyum. O yüzden bunu da hemen aldım. Sonra biraz hızlı geçiyorum çünkü daha dolapların, sandalyelerin yapılışları var. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet, kendime böyle bir tabak aldım. Bunları kahvaltı tabağı olarak hazırlamayı çok seviyorum. Görsel olarak çok güzel duruyor bence. Ve hepsinden birer tane alıyorum. Bir de mesela yeşil tabaklarım var. Ee, birer tane alıyorum ki renkli renkli kullanayım. Açıkçası ben öyle yeni gelin evi çeyizi gibi böyle takım, işte yok altı kişilik kahvaltı takımı, yok on iki kişilik yemek takımı falan sevmiyorum açıkçası. Sevmediğim için ya belki de bilmiyorum, zamanı gelmediği için, zamanı gelse de belki o zaman öyle şeyler alacağım. Ama şu an bekar evime böyle şeyler almak istemiyorum açıkçası. Sonra bir de Başka bir şey kaldı mı? Bir de şöyle bir salata tabağı aldım. Bunu da yine salatalarımı yemek yap, yemek, salatalarımı yemek için kullanacağım. Konuşabilirsem eğer bir video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah. Yani umarım, umarım. Bunların fiyatı on iki lira, on üç lira gibi bir şeydi. Başka poşetimde bir şey kaldı mı? Ha, evet. E, aldığım masa lambasının duyu kısmı e, ince duymuş. İnce duyu olduğu için ince ampullerden aldım kendime. Duyu kısmı ince olanlardan. Bunu şöyle ayrı koyayım, kırılmayacak bir yere. Evet, bunlar aldığım ufak tefek şeylerdi. Bunları şöyle bir çöpe şöyle atalım. Güzelce attım. Bunu da Ikea'dan aldım. Güzel mi? Beğendiniz mi? Bunu da Ikea'dan aldım. Ben rengini çok beğendim. Zaten on lira gibi bir ücreti vardı. Sandalyede otururken de kullanırım dedim. Çünkü uzun saatler oturunca herkesin ağrıyordur. Yani benim ağrıyor, sizin de ağrıyordur diye düşünüyorum. Ona istinaden aldım bunu da. Şimdi hangisinden başlasam? Önce bence sallanan koltuktan başlayayım diye düşünüyorum. O çünkü biraz daha kolay gözüktü gözüme. dört beş parçayı birleştirip minder atacağız gibi geliyor. Kolaydan başlayayım. Zora doğru gideriz. Bayağı yapıyorum yani.
Bir de var ya, yerim dar. Böyle olmayacak. Bunu ters sokmuşum bence ama bu nasıl çıkacak şimdi? Bir de yerim dar yani. Bir de yerim geniş olsa neler yaparım be. Az önce babam aradı görüntülü. Yapabiliyor musun diyor. Dedim niye yapamayayım? Ama şu an gerçekten yapamayacağım galiba. <laughs> Burada bir aksaklık var. Yo. Aa, ters sokuyormuşum ya. Ben de diyorum bir tuhaflık var. Tamam, çözdüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Yalnız e, bir yanlışlık olsa gerek. Bir tane <laughs> conta attı, attı. Ama bir filmde görmüştüm. E, mutlaka bir şey artar diyorlar. Ama bilemiyorum. Hazır mıyız? Ah, çok güzel. Buna böyle. Nerede benim bilgisayar şeyim? Hmm. İşte böyle bilgisayarımı koyup çalışma yapacağım. Süper. Şimdi hemen vakit kaybetmeden diğerlerine geçelim.
Zorlandığım bu oldu gerçekten. Ee, ama çok güzel. Çok iyi ki bu modeli almışım. Çok beğendim. Ee, zor oldu ama umarım yerine koyduğumda ve dekorasyonu tamamladığımda çok güzel olacak. Şimdi sonuncuya geçiyorum. O da bu masa için aldığım e, turuncu sandalye. E, umarım o bunun kadar zor olmaz. Hadi ona geçelim hemen vakit kaybetmeden. Şaka yapıyorsun. Şu an inanamazsınız. Ben bunu ölçmüştüm ama arka tarafta kalorifer petekleri için olan borular vardı. Oraya denk geldi. Şuna bir bakar mısınız? Buraya denk geldi. Allah'tan enini. Yani burası böyle mi kalacak gerçekten? Bu nedir ya? Bunun için bir çözüm bulan varsa şöyle en fazla üstüne koyabilirim. Üstüne koyarsam da olmuyor. Bunun çözümü varsa lütfen aşağıda bana yorum olarak yazın. En azından bu video yayınlandıktan sonra belki buna bir çare bulabilirim ama çok sinir oldum şu an buranın böyle boşluk kalmasına. Hiç böyle hesaplamamıştım. Ben e, şey üretmiştim. Yani bir tasarım oluşturmamız gerekiyordu ya da halihazırda olan bir tasarımı geliştirmemiz gerekiyordu. Ve ben şey yapmıştım o zaman. Işıklı tornavidalar yapmıştım. İşte çünkü tornavidaları böyle küçük bir ampul koymuştum oraya. Ve o ampul sayesinde e, düğmeye bastığınızda tornavida, tornavidayı sıkacağınız yerde daha aydınlık bir yer oluyordu.
Sonra yıllar sonra onu bir e, yapı markette gördüm öyle bir tornavidayı. Tabii onlar çok daha iyi bir tasarım şeklinde yapmışlardı ve e, tornavidayı bastığınız zaman ışık yanıyordu. O zaman demek ki çok mantıklı bir tasarım yapmışım. Teknoloji tasarım hocam da bana yüksek not vermişti. Güzel. Ben şimdi masayı hazırlayayım. Evet, ışığım da böyle hazır. Evet, fişe taktıktan sonra da bu şekilde sarı bir ışık almıştım zaten. Şimdi genel olarak bakalım. İşte böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben e, bunları yaparken çok yoruldum ama aynı zamanda çok eğlendim. Uzun zamandır kendim için böyle bir alan oluşturmak istiyordum. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Dekorasyon fikirlerinizi bana aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Daha kısa yoldan ulaşmak isterseniz ise Ezberbozan Öğretmen adlı Instagram hesabımdan bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.